Hmm. Soba bile getirmişler üstünde yemek yapalım diye. İyi fikir. Fırında balık, üstünde çay yapıyorlar böyle. Bugün yapmamışlar. Yapsalar da çekerdim. Şu da bildiğimiz çamaşır makinesinin iç haznesi, tamburu. Bu şekilde semaverlerini falan yakmışlar, içmişler. Mutfağı toplamışlar. Geceden kalma Noel ağaçlarını aşağılara sokuşturmuşlar. İşi bitmiş bir günde hemen. Köpek falan doluyordu. Bugün hiç yok. Balık teknesi çıkmış büyük.
Bu daha da ev gibi olmuş. Peçete bile örtmüş.
Yatak odası, salon.
Yanına. Kamera sistemi varmış.
Baksana hep balkon yapmışlar.
Çok güzeller aynen.
Sade karavan değil artık balkonlarını da çevirmişler.
Anteni var. Bayıldım.
Herkes birbirinden bir fikir öğrenmiş. Burası belediyenin galiba da ondan. Herkesin bir değişik. Burası da çadır. Çadırdan ev. Hem karavan. Şurası kış için balkon herhalde. Balkon kısmı. Burada piknik eğlence devam ediyor hala.
Çok güzeller valla. Oh keyfe gel.
Genç.
Gençler.
Yaşları da küçük ha, iyi becerikliler.
Evet çok kaliteli yaşları. Ama nasıl hamaratlar bak öğrenmişler şimdiden.
Ha?
<laughs> Hamaratlar diyorum öğrenmişler şimdiden.
Aynen aynen.
Çok güzel görünüyor.
Anam kaç dakika olmuş, yeter.